yirmi iki Aralık iki bin yirmi tarihinden bu yana Tozkoparanların uğradığı zulmü herkese duyurmak için kaç yayın yaptığımızı unuttuk. Onlar da kaç tane toplantı yaptığını artık unutmuştur. Çok değerli Güngören Belediyesi, TOKİ ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Bakanlığı yöneticileri. Tozkoparan mahalleli hak sahiplerine zulmetmeye neden devam ediyorsunuz? Asla da durmuyorsunuz. Çünkü toz koparanlar sürekli beyanda bulunuyor. Dillerinde tüy bitti. Sürekli bir çaresizlik, sıkıntı ve bitmek bilmeyen stres. Herkesin evladı var. Beraber yaşadığı yaşlılar var. Verdiğiniz rahatsızlık sizleri mahcup etmiyor mu hiç? Derdiniz nedir diye sorsak toz koparanlar cevap veriyor da bir de sizden dinleyelim. Çok değerli, çok değerli yöneticilerimiz. Derdiniz nedir? Devlet dar gelirli ve çok çocuklu aileler için tozkoparan inşa etmiş. Kolay şartlarda da tozkoparan hak sahiplerine bu konutlar satılmış. Bu insanlar geçinmeye çalışıyor. Bu yeşilliğe bürünmüş mahallede kişi başına düşen yeşil alan miktarı bildiğiniz az. Yeşil alanlar özeldir, önemlidir, nefestir. Tozkoparan Mahallesi o zamanki sosyal devlet anlayışı ile inşa edilmiş. İyi de olmuş. Fakat günümüze uyarlandığında iyileştirme yapmak yerine sosyal alanları imara açıp da rant alanları oluşturmaya giderseniz orada bir dur derler adama. Tozkoparanlar da dur demiş. Siz de durmamışsınız. iki bin altı yılında projeleriniz başlamış, iki bin yirmi yılında da uygulamaya konmuş. Tozkoparan halkının yüzde doksan dokuzu mağdur edilmeyecekleri kentsel dönüşümü istiyor. Fakat konutlarından polis zoruyla tahliye edilmeleri tozkoparan halkının bu duruşunu yok saymak olmuyor mu? Evde lacivert terliğiyle kuru fasulye soğan yiyen adamı neden ve nasıl evden alıyorsunuz? Üstelik evden aldığınız adamın kentsel dönüşüm sürecinde ailesini ve eşyalarını yerleştireceği başka dairede ortalıkta yok. İstanbul'daki kira fiyatlarını cümle alem biliyor. Bu evlerin tam kirası sizlerin cebinden de çıkmıyor. Kira bedelinin çok altında yardımda bulunuyorsunuz. Adam o parayı nasıl ödeyecek? Elektriğini, suyunu kestiğiniz bölgelerde yaşayan, şeker hastası yaşlı kadınlar, diyaliz makinesi kullanması gereken böbrek hastalarını ne hale soktuğunuzu biliyor musunuz?
Çocuklar mum ışığında ders çalışmak zorunda mı? Tanktan su taşımaları da cabası. Kaç vakit geçti? Kaç kişi vefat etti? Gelelim bazı acımasız üzen teknik bilgilere. dokuz yüz seksen dört yıkılan konut yerine on nokta dört hektar alanı içinde bin altı yüze yakın konut ve sayısı bilinmeyen ticari alan inşa edilmiş ve hak sahipleri de ödeyemeyecekleri borçlarla karşı karşıya bırakılmış. üç bin yüz doksan dört sayılı imar yasasının otuz dokuzuncu maddesiyle mahallenin diğer alanlarında bulunan ve tamamı devlet eliyle yapılan kat mülkiyet tapulu bin yedi yüz konut daha iki bin yirmi üç yılbaşı itibariyle dört ay içinde yıkılmış. Aradan geçen bir buçuk yıllık zamana rağmen bu konutların yerine yenisi yapılmamış. Molozlar dahi yerlerinden asla kaldırılmamış. Bu aşamada soruyorum. Ne yaptığınızı zannettiniz? Konutlar nerede? Yıkılan binaların molozlarından rüzgarlı ve yağmurlu havalarda asbestli toz bulutları mahalleyi kaplamış. Asbestli toz yemek sofralarına ve mahalle halkının ciğerlerine sinerken sizler nasılsınız? Afiyette misiniz? Yediğiniz lokmalar inşallah bir gün sizi tırmalamaz. Halkın alışveriş yaptığı haftalık pazar yeri binaların yıkılmış molozların arasında ve çöplüğe dönüştürülmüş bir caddede bulunuyor. Orada kuruluyor. Bizzat gittim oraya. Yağmur da vardı. Her taraf çamurdu. Fazlası var, eksiği yok. İnsanlar ekmeğinde ağzına lokma girmesine çabalıyor. Halk tarafından pazar yerinin değiştirilmesi için dilekçe verilmiş. Fakat duyumlarıma göre Güngören Belediyesi Başkanı Sayın Bünyamin Demir'in başında bulunduğu belediye bu dilekçelerdeki talebi yerine getirmemiş. Dolayısıyla aması var bu durumun. Ama nasıl? Ama neden? Acaba neden? Neden? Tozkoparan'da kentsel dönüşüm projelerinin altında imzaları bulunan çok değerli kurum yöneticileri. Anayasanın mülkiyet hakkının korunduğu otuz beş ve otuz altıncı maddelerini çiğniyor musunuz? Toz koparanlar kiralarda sürünürken yıkılan konutların bazılarının üstüne asfalt dökülerek otoparka dönüştürülmüş. Çok değerli yöneticilerimiz, mağdur edilen tozkoparan halk adına sormak isterim. Son bir buçuk yıl önce yıktığınız ve moloz halinde bıraktığınız tozkoparan halkın konutlarını ne zaman yapıp teslim edeceksiniz? Tozkoparan halkı kiralarda daha ne kadar sürünecek?
Kiralarda sürünen, stres, sıkıntı ve özellikle travma geçiren gerçek toz koparanların sağlık sorunlarıyla ilgili bir çalışma yapmayı, başlatmayı düşünüyor musunuz?